Kuralsız Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise sizlere enerjili oyunlar oynuyorsanız, mesela Sniper Assassin 3D gibi, mesela artı bir sürü daha enerji kullanılan oyunlar var. Sonra şehir kurma oyunları tarzında. Bilgisayarda da aynı şeyler, bilgisayarda aynı şeyler olmuyor ama mobil oyunlarda enerjili bir oyununuz varsa, enerji kullanarak beklemek ya da mesela para yatırarak enerji alıp alınan bir oyununuz varsa hemen size çok güzel bir tavsiye veriyorum arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok yasak değil ve çok kolay bir hiledir bu. Tarih ve saati ileri alacaksınız arkadaşlar. Saati mesela şu an 21.49, bir enerjiyi 3 dakikada veriyorsa ne kadar enerji istiyorsunuz o kadar dakikayı veya saati ileri alacaksınız. Mesela ama bu single player oyunlarda geçerli. O yüzden bu mobil oyunlar, online oyunlarda geçerli değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Ondan da haberdar olun. O yüzden arkadaşlar single player oyunlarda denerseniz işe yarayacağını söylüyorum. Arkadaşlar çok kısa bir video olmasını istemiyorum. Enerjili oyunlarda saati ileri alacaksınız. Bu kadar kolay. Tarih ve saat mesela böyle ya, siz bakıyorsunuz tıklıyor musunuz? Niye tıklayayım falan diye. Bunları iptal edersiniz, hemen zaten tıklarsınız arkadaşlar. O yüzden herhangi bir sıkıntı duymayınız. Niye böyle oluyor falan diye. Tek yapacağınız şey saati ve tarihi ya da tarihi ileri alsanız zaten yeter. Onları ileri alırsanız yeterli şeye ulaşırsınız. Enerjiye ulaşacağınızı düşünerek videoyu sundum. İyi günler, iyi oyunlar. Beni izlemeye devam edin.